Gidelim mi?
Çiçek mi alalım?
Evet.
Nereden?
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel bir görüntü getirdik. Hande Erçel'in yeğeninden çok güzel bir video geldi. Ben de sizler için anında iletmek istedim. Evet arkadaşlar, Mavi'den gelen çok güzel bir görüntünü gördüğünüz gibi babasıyla sokakta geziyor ve hastalığını unutmuş halde. Evet, çünkü o bir çocuk, hala hiçbir şeyi fark etmiyor. Babasıyla annesiyle güzel vakit geçiriyor. Biliyorsunuz annesi babası ona çok özel davranıyorlar ve onu her zamanki gibi yine de çok seviyor ve çok iyi bakıyorlar.